Trafikte sürücü ve polisler arasında yaşanan diyaloglara sık sık rastlıyoruz son günlerde. O diyaloglarda sürücüler tehditler savuruyor, haklı çıkmaya çalışıyor. Bir örneği de Adana'da yaşandı. Çevirmeye takılan bir kadın polis ekiplerini bakın nasıl tehdit etti.
Devlet mi? Ben devletim, sen değilsin. Sen çalışansın. Vergisini ödeyen benim, maaşını veren benim. Tamam mı? Ben şimdi senin müdürünü arıyorum.
Çevirmeye takılan kadın polis ekiplerini böyle tehdit etti. Üstelik bir de iftira atma yoluna gitti.
Ararım. Tamam, tacizden senden şikayetçiyim.
Son günlerde sık sık bu görüntülerle karşılaşıyoruz. Sürücüler trafikte yaptıkları hataları kabul etmiyor, görevlerini icra eden polis ekiplerine zorluk çıkarıyor. Bir yenisi Adana'da yaşandı. Bir kadın sürücü uygulama noktasında çevirmeye takıldı.
Alamazsın. Senin kabiliyetin yetmez almaya. Alamazsın. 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 Senin değil gücün, sülalenin gücü yetmez, tamam mı?
Kadının bu tavrı polis memurunu adeta çileden çıkardı. Ancak kadın bununla da kalmadı. Ekipleri emniyet müdürünü aramakla tehdit etti.
Devlet mi? Ben devletim, sen değilsin. Sen çalışansın. Vergisini ödeyen benim, maaşını veren benim. Tamam mı? Ben şimdi senin müdürünü arıyorum. Tamam. Ararım. Tamam. Tacizden senden şikayetçiyim.
Yaşanan diyalog saniye saniye kaydedildi. Sosyal medyada yayılan bu görüntülere tepki yağdı.
Arabam burada, evimin sokağı burası. Sen beni taciz edemezsin. Gevşeklik yapamazsın. Bu gevşekliktir.
Videoda kadının da o anları kayıt altına aldığı görüldü.
Devlet mi? Ben devletim, sen değilsin. Sen çalışansın. Vergisini ödeyen benim, maaşını veren benim. Tamam mı? Ben şimdi senin müdürünü arıyorum.